Selamlar, ben Ates Cetin ve bugün sizlerle Lego Titanic kutu açılışı yapacağız. Evet, gördüğünüz bu devasa Lego paketi, daha doğrusu Lego Titanic, dünyanın, yani en azından şu an için söyleyeyim, şu anda Şubat iki bin yirmi ikideyiz. Dünyanın ikinci en büyük Lego seti. Tam dokuz bin doksan parçadan oluşuyor. Merak edenler için söyleyeyim, birinci en büyük Lego seti e, dünya haritası. Böyle yeni çıkan bir seri aslında, o bir noktacıklar halinde e, böyle bir tabloyu, resmi oluşturabiliyorsunuz. Bunun bir dünya haritası versiyonu var. Yanlış bilmiyorsam on bir bin ya da on iki bin parçadan oluşuyor. Ondan sonra gelen set şimdi bu. Tabii bu yıl içerisinde başka daha büyük hangi Lego seti çıkar onu şimdilik bilmiyoruz. Buradan Lego hayranları için de e, ufak bir bilgilendirme yapmış olayım. E, kutu gördüğünüz gibi çok büyük. E, on beş kilo. Bu on beş kilonun net ağırlık mı brüt ağırlık mı olduğunu şimdilik bilmiyorum. Seti tamamladıktan sonra e, bir ağırlığına bakacağım. Yani videonun sonunda size net ağırlıklarını ya da brüt ağırlığını söylemiş olurum. E, set tamamlandığında boyu yüz otuz beş santim olacak. E, eni on beş santim olacak. Yüksekliği de kırk yedi santim olacak. Yani, e, eğer hani böyle bir şey aldıysanız evinizde koyacak yeri planlamanızı şimdiden tavsiye ederim. Setin ölçeği bire iki yüz. Yani bunu standart Lego mini figürleriyle, e, ölçekli olarak düşünmeyin. O mini figürler bu set için birazcık büyük kalacak. E, biz bu seti e, Kasım ayının sonlarına doğru, Kasım iki bin yirmi birin sonuna doğru İstanbul'daki bir Lego Store'dan satın aldık. E, bu set zaten Kasım ayında bütün dünyada duyuruldu. Ülkemize gelişi de aşağı yukarı aynı tarihlerde oldu. Lego bu konularda elini oldukça hızlı tutuyor. Dünya çapında hangi ürünü çıkartırsa neredeyse aynı zamanda Türkiye'de de bulmak mümkün olabiliyor. Tabii bizim açımızdan bu seti bulabilmek pek de kolay olmadı. Piyasaya çıktıktan kısa bir süre sonra online mağazada çok hızlı bir şekilde tükendi. Online mağazada bulamayınca fiziksel mağazaları tek tek aramak zorunda kaldık. İstanbul'daki mağazaların hiçbirinde bulamadık. Bu anlattığım Kasım ayında gerçekleşiyor. Kasım iki bin yirmi birde gerçekleşiyor. Mağazalardan bir tanesi şehir dışındaki bir başka mağazadan ürünü temin edebileceğini söyledi. Biz de bu yolu izledik ve, e, ürün bize aslında Ankara'dan geldi. İstanbul'dan teslim almış olduk. Bizim o zaman aldığımız fiyat altı bin beş yüz liraydı. Normalde Dünya çapındaki fiyatı Amerika'da altı yüz elli dolar, e, Avrupa'da altı yüz elli euro, Türkiye'de de altı bin beş yüz T L idi. Fakat o zamandan bu zamana yaşadığımız kurla alakalı krizden dolayı ve bir yandan da setin değer kazanmasından dolayı set şu sıralarda dokuz bin lira civarında bir etikete sahip. Fakat dediğim gibi yine de, e, online mağazada stok tükenmiş durumda. Haliyle eğer ilgileniyorsanız mağazaları tek tek aramanız gerekiyor. Ben bu seti aslında kendime bir yılbaşı hediyesi olarak almıştım ve bu kadar büyük olacağını tahmin etmiyordum kutunun. E, beni arayıp setin hani teslim almaya hazır halde olduğunu söyledikleri zaman mağazaya gittiğimde bunu bir el arabasıyla dışarıya çıkardılar. Ee, ve bu şekilde arabaya kadar taşıdık. Yani bir kişinin hani böyle kolunun altında kolaylıkla taşıyabileceği bir ürün gibi gözükmüyor gördüğünüz üzere. Hazır Titanic'le ilgili bir içerik sunuyorken size birazcık da benim Titanic'e olan kişisel ilgimden de bahsetmek istedim. Ee, yani benim gemiye karşı böyle bir ilgim var ama dediğim gibi gemiye karşı bin dokuz yüz doksan yedide James Cameron'ın yaptığı filme özel bir şey değil. Ee, gemiye karşı neden böyle bir ilgim var bilmiyorum. Çocukluktan kalma. Ee, hatta benim yaşıtlarım belki hatırlarlar. Türkiye'de o zamanlar kutu oyunları vardı. Titanic batıyor diye bir kutu oyunu vardı. Ben o oyunu bı-, elimden bırakmazdım. Arkadaşlarımla hep oynardık. Ee, şimdi aslında Titanic faciası adı üstünde bir facia, çok trajik bir olay. bin beş yüz kişinin hayatını kaybettiği bir olay. Ee, ve Lego ilk olarak bu seti duyurduğu zaman ben bunu birazcık yadırgadım. Yani niye böyle trajik bir şeyi ticari bir olaya dönüştürmüşler acaba diye. Ama söylediğim gibi gemiye olan alakamdan dolayı, e, almaktan da geri kalmadım. Bunun yanı sıra gemiye olan ilgim beni iki bin on beş yılında bir sergiye kadar götürdü. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum size. Bu sergi Amerika'nın Las Vegas şehrinde Luxor Oteli'nde, e, tam başladığı yılı hatırlamıyorum ama biz iki bin on beş yılında gittik. Titanic Artifact Exhibition adını taşıyor. Ve bu sergide gemiden, daha doğrusu geminin enkazından çıkarılmış yolculara ait, mürettebata ait ve geminin parçalarına ait, e, bazı objeleri görebiliyorsunuz. Bu sergiye girdiğiniz andan itibaren sizi geminin inşasından itibaren batışına kadar bir, e, sanki bir deneyime çıkarmış gibi bir havası var. Bunu söyleyebilirim. Hatta içeri girerken size, e, giriş bileti olarak geminin o dönemki biletine benzer bir tasarımda bir bilet veriyorlar ve her bir biletin üstünde farklı bir yolcunun, gerçek bir yolcunun ismi yazıyor.
Sergiyi gezmeyi tamamladığınız zaman çıkışta e, kocaman bir duvarla karşılaşıyorsunuz ve bu duvarın üzerinde yolcuların isimleri var. Siz de elinizdeki bilete bakarak e, yolcunuzun ismi neyse duvarda karşılaştırmasını yapıp o yolcunun en sonunda hayatta mı kalmış yoksa hayatını kaybetmiş mi bunu o duvardan tespit edebiliyorsunuz. Böyle bir interaksiyonu da var. Bunların dışında sergide neler var? Dediğim gibi, ya başta söylediğim gibi içeri girdiğinizde geminin inşa halinden itibaren bazı videolarla karşılaşıyorsunuz. Serginin içerisinde farklı odalar halinde tasarlanmış. İlk girdiğiniz oda bir e, tersane gibi. Size geminin inşası hakkında bir takım bilgiler veriliyor. Sonrasında gemi inşa olmuş artık ve sanki siz bir yolcuymuşsunuz ya da mürettebatın bir parçasıymışsınız gibi bir güverteye giriyorsunuz. Burada objeleri, yani enkazdan çıkarılan objeleri görebiliyorsunuz. Bu odalar aynı zamanda, yani kimisi geminin içerisindeki restoranlar, kafeteryalar şeklinde, kimisi yolcuların kabinleri şeklinde tasarlanmış. İçeride ilerledikçe artık yavaş yavaş geminin o kaderini bağlayan batış gecesine doğru ilerliyorsunuz ve bunu size yaşatan ilk şey bir güverteden dışarıya çıktığınız bir an oluyor. Bir kapı var. O kapıdan dışarıya çıkıyorsunuz ve geminin dış güvertesine geçmiş gibi oluyorsunuz. Aşağıda denizi görebiliyorsunuz. Yukarıda gökyüzü, yıldızları görebiliyorsunuz ve size o soğuğu hissettiriyor. Bir sonraki alanda bir yapay buzdağı var ve o buzdağını dilerseniz elinizle dokunup soğukluğunu hissedebiliyorsunuz. Yani size orada o gece yolcuların yaşadığı o soğuk ve dehşet anını tekrar yaşatmaya çalışmışlar aslında. Tabii ben size bütün bunları anlatırken bir yandan da orada gezerken bir takım fotoğraflar çekebilmiş olmayı ve onları sizinle paylaşabilmiş olmayı isterdim. Ama biz o sergiyi ziyaret ettiğimiz zaman içeride fotoğraf ve video çekilmesi yasaktı. Hatta şöyle bir durumda aktarabilirim. Bizden birkaç yıl önce başka bir arkadaşımız aynı sergiyi ziyaret etmiş ve birkaç fotoğraf çekmiş kimseye yakalanmadan. Fakat en sonunda tespit etmişler ve sergi çıkışı bu fotoğrafları zorla sildirmişler. Lakin serginin tek fotoğraf alınabilen kısmı, en azından biz gittiğimiz zaman, Titanic'in o en akılda kalıcı, en meşhur, en ikonik kısımlarından biri olan meşhur merdivenleriydi. Bu merdivenler tabii serginin birazcık daha ticarileştirilmiş alanlarından biri oluyor. Dilerseniz ek bir ücret ödeyip merdivenlerde fotoğraf çektirebiliyorsunuz ve size bunu basılmış olarak veriyorlar. Serginin sonlarına doğru yaklaşırken aklımızda kalan bir diğer parça da doksanlı, yanlış hatırlamıyorsam doksanların ortasında batıktan çıkarılan ve Titanic'in gövdesine ait devasa bir parça.
Bu parçayı farklı açılardan, yani üç yüz altmış derece etrafından dolaşıp görebiliyorsunuz. Tabii bu kadar etkileyici parçayı gördükten sonra çıkışta sizi bir hediyelik eşya dükkanı karşılıyor. Burayı da gezdik. Aklımda kalan birkaç parçayı da ben şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Oradan satın aldım. Bir tanesi batıktan çıkarıldığı iddia edilen bir kömür parçası. Bu kömür parçasının biraz daha e, otantik kılabilmek adına yanında bir de e, sertifika da sunuluyor. E, inanmak size kalmış. Hani böyle bir olayın bir parçası evinizde dursun istiyorsanız böyle bir şey alabilirsiniz. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam kırk beş dolara satın almıştım. Tabii cüzdanıma güveniyorum diyorsanız e, yaklaşık bu kutu büyüklüğünde bir kömür parçası daha vardı orada. Onun fiyatı birkaç bin dolardı. Aldığım bir diğer şey de böyle objeler ilgimi çekiyor. Bir köstekli saat. Yine o yıllardaki kullanılan köstekli saatlerin tasarımına benzeyen, fakat içerisinde e, Titanic logosu var e, ve serginin adı yazıyor. Bir de böyle bir köstekli saat satın almıştım oradan. Eğer bu anlattıklarım ilginizi çektiyse sergi şu anda Orlando'ya taşınmış durumda. Dilerseniz orada, yani imkanınız varsa ya da oralardaysanız veya gidecekseniz bu sergiyi de mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Tabii bununla beraber şöyle güzel bir değişiklik olmuş. Artık içeride fotoğraf ve video çekimine izin var. Ee, hatta YouTube'dan da gidemiyorsanız eğer e, serginin içerisinden videoları izleyebilirsiniz. Evet, şimdi lafı fazla uzatmadan yavaş yavaş bu kutuyu açalım. Ee, benim niyetim aslında şu an Şubat'ın yirmi altısındayız. Tarih yirmi altı Şubat iki bin yirmi iki. Benim niyetim geminin yola çıkış yıl dönümü olan on Nisan tarihinde bu videoyu yayınlamış olmak. Ee, çok büyük bir set olduğu için bilmiyorum yayınlayabilecek miyim? Acaba yayınlayabilir miyim? İçerikten birazcık bahsetmek gerekirse bu set üç kısım halinde inşa edilecek. Burun, gövde ve kıç. Tabi bunlar kutunun içerisinde ayrı paketler halinde mevcut. Birinci kısım, ikinci kısım ve üçüncü kısım olarak inşa edeceğiz. Ağırlık gerçekten kendini hissettiriyor.
Şimdi dilerseniz bu kutuları açıp inşa etmeye başlayalım. Videonun bundan sonrası timelapse videosu olacak ama en sonunda bitmiş halini yakından inceleyeceğiz. dokuz bin doksan parça, on iki yapım günü, onlarca saat, masa başında oturmaktan ağrıyan belim, yol boyunca karşıma çıkan bir takım aksaklıklar ama söz verdiğim gibi tam zamanında bu muhteşemlik sizlerle. Başta sözümü tutamayacağım diye biraz korkmuştum ama pek de korktuğum gibi olmadı. Zamanında yetiştirebildim.
Ee, en başta şunu söylemem gerek. Bu oldukça zor bir set. Kutusunun üzerinde yazan artı on sekiz ibaresini gerçekten hak ediyor ve e, çok sabır gerektiriyor. Bunu yaparken masa başında e, parça ayıklamak, e, doğru parçayı bulmak e, ve bunun yorgunluğuyla mücadele edebilmek gerekiyor. Bu anlamda oldukça zor. E, hani gençlerin, çocukların çok da e, sabır gösterebileceklerini pek zannetmiyorum. Hani Lego hayranlarına ve meraklısına uygun diyebiliriz. E, set başta kutu açılışında gösterdiğim gibi üç parça halinde yapılıyor. Burun kısmı, gövde kısmı ve kıç kısmı. Buna daha, yani evet bir Lego seti bu ama yaparken biraz böyle bir maket yapıyormuşum havasına da kapıldım. Çok ince detayları var. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Ee, oldukça böyle uzun soluklu bir yol. Zaten bakın şöyle göstereyim. Şöyle üç tane böyle fasikül gibi, ansiklopedi gibi e, yapım kılavuzları var. E, bana, ben bu seti yaparken bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi şuydu. Setin içerisinden Jack ve Rose çıkıyor mu? Jack ve Rose çıkmıyor. Çünkü e, her şeyden öncelikle bu e, filmle alakalı bir set değil. Doğrudan filmle alakalı bir set değil. İkincisi Lego mini figürlerinin e, ölçekleriyle uyumlu değil. Yani Lego mini figürleri bu set için birazcık büyük kalıyor aslında. Seti ayrı ayrı yapıyoruz ama dilerseniz aynen bu şekilde yekpare bir biçimde de sergileyebilirsiniz. Dilerseniz ayrı ayrı güverte katmanları gözükecek şekilde de sergileyebilirsiniz. Ee, ben bu üç kısım içerisinde en çok belki de kıç kısmında zorlandım. Ondan da bahsedeceğim. Ee, İnşaat sırasında beni zorlayan kısımlardan biri şu oldu. Ben tabii çocukluğumdan beri bir Lego seti yapmadığım için belki biraz körelmiş olabilirim. Kılavuza bakıyorum. Geminin sancak tarafı için e, kullanmam gereken bir takım parçaları belirtiyor. Sancak tarafındaki bir kısmı yapacağım diyelim. E, parçaları söylüyor. Ben o parçaları kullanıyorum. Sonra iskele kısmını yapacağım zaman ben şunu düşündüm. Aynı parçaları kullanarak yapacağım herhalde. Ve o şekilde yaptım ama baktım bir şeyler uymadı, ters gitti. Kılavuza geri döndüm, baktım farklı parçalar kullanılıyormuş. Ee, o yüzden ezbere yapmamak önemli aslında. Ee, beni zorlayan bir diğer nokta kılavuzda kimi zamanlar e, hatalı baskılar gördüm. Yani e, hani bir parçayı bu şekilde takmamı söylüyor kılavuz bana. Ama o şekilde taktığım zaman uymuyor. Yani şu şekilde takmam gerekiyormuş falan gibi durumlar söz konusu oldu. O da beni zorladı. Ee, Bir de kılavuzu tekrar söylemek gerekirse çok dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Um, sayfanın üst köşesinde orada kullanılması gereken parçalar belirtilmiş. Ben kimi zaman ona çok bakmadım. Büyük resme bakmayı tercih ettim. Büyük resme baktığım zaman da atladığım parçalar oldu. Bozdum, geri döndüm falan. Bu birazcık zaman kaybına sebep oldu. Şimdi dilerseniz ben bunu parçalara ayırayım. Tek tek hepsine bakalım. Lego bu seti hazırlarken çok akıllıca bir saklama sistemi düşünmüş. Şimdi böyle yekpare görüyoruz bunu. Fakat parçalarını ayırmamız için yapılması gerekenler şu. Öncelikle şurayı böyle bir bunun ipini ayırıyoruz. Ayırdık. Sonra şurada bir gizli parçamız var. Bunu çıkartıyoruz. Bu çubuk iki parçayı birbirine kenetliyor. Şimdi artık e, burun kısmı ve gövde kısmı birbirinden ayrılabilir halde. Ama biz şu anda e, gövde ve kıçı da ayıracak hale getirelim. O da aynı şekilde bu benzer bir parça yerinden çıkarılarak ayrılıyor. Ve şimdi göreceksiniz ki parçalar birbirinden ayrılacak. Önce burun kısmıyla başlayalım. Ben seti burun kısmıyla inşa etmeye başladım. Yani birinci kutu oydu çünkü zaten. Ee, başta birazcık zorlandım. Fakat zaman içerisinde elim alıştı. Ee, burada beni şaşırtan şey şu oldu. Lego e, kimi kısımları yaparken biraz sıra dışı e, inşa yöntemleri uygulatıyor sizlere. E, buna şaşırdım ve aynı zamanda beğendim. Çok akıllıca olmuş çünkü yani kastettiğim şu, işte bir parçayı böyle takıyoruz, üstüne bunu takıyoruz, üstüne bunu takıyoruz. Bir şekle geliyor o ve ben dedim ki yani bunu da herhalde böyle takacağım. Ama şöyle çevirip taktırtıyor bana. Çapaları o şekilde taktım mesela. Ee, beğendim ya, hoşuma gitti. Şimdi burada e, şöyle güverteleri görmeniz mümkün. E, bu sette, yani setin tamamında aslında kimi parçalar kendini çok tekrarlıyor. Bu birazcık sıkıcı hale gelebiliyor. E, güverteler de bunlardan biri. Diğer bir kısım da e, gövdenin üzerindeki e, şu pencereler. Bunlar yapım sırasında kendini çok tekrar ettiği için zaman zaman sıkıcı hale gelebiliyor.
Birinci kısmı tamamladım. Yani burun kısmını tamamladım. Sıra gövdeye geldi. Fakat gövdeye sıra geldiğinde başıma şöyle enteresan bir durum geldi. Kutunun içerisinden poşetler halinde parçalar çıkıyor. İkinci kutunun içerisinden çıkan ilk poşetten, yani daha en altta geminin e, en böyle tabanında bulunan kısımda kullanmam gereken tam dört parça poşetten eksik çıktı. Enteresan olan kısım şu, poket, poşet de şey değildi, böyle e, tamamen kapalı değildi, biraz yırtık gibiydi. Herhalde paketleme sırasında içerisinden düştü diye düşündüm. Ee, tabii o parçalar eksik olunca inşaya devam edemedim. Çünkü bir şeylerin üzerine başka parçalar eklemem gerekiyordu ve onlar olmadan da devam edemiyordum. Ee, bununla ilgili olarak e, kime söylediysem çok şaşırdı. Çünkü e, birincisi Lego'dan eksik parça çıkmaz e, şeklinde bir algı vardı. İkincisi dört parça çıkması biraz fazla parça eksikliği olarak algılandı. Ee, o yüzden izlemem gereken yolu da öğrendim. Buradan beni izleyenlere bu yolu da aktarmış olayım. Günün birinde başınıza gelirse bu şekilde çözüm bulabilirsiniz. Yaptığımız şey şu oldu. Lego'nun web sitesine girdik. Orada müşteri hizmetleri kısmı var. Müşteri hizmetleri kısmında iletişim bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonrasında e, inşa etmekte olduğunuz ve eksik parça çıkan Lego setinin seri numarasını istiyor sizden. Siz bunu girdiğinizde o setin içerisinde bulunan parçaların bir listesini size sunuyor. Ve her parçanın bir seri numarası var. Şimdi bu seri numaralarını o listeyi tek tek tarayarak bulmak birazcık zor. E, bu işlemi şöyle de yapabiliyorsunuz. Setin yapım kılavuzunun son sayfasında e, tüm parçaların bulunduğu bir liste var. Orada seri numaraları da yazıyor. Ben de oradan not etmiştim hangi parçalar eksik çıktı diye. Bu forma o seri numaralarını girdim ve formu gönderdim. üç gün sonra talebimin e, onaylandığına ve eksik parçaların Danimarka'dan bana gönderileceğine dair bir bilgilendirme maili aldım. Yaklaşık bir hafta sonra paket Danimarka'dan gönderildi. Fakat e, öğrendim ki paket Türkiye gümrüğünde takılmış. Bunun üzerine Lego Türkiye'ye ve Lego'nun e, müşteri hizmetlerine tekrar başvuruda bulundum ve dedim ki bir e, video yetiştiriyorum, belli bir tarihe yetişmesi lazım. Nasıl çözebiliriz? Bunun üzerine zaman kaybetmedik, e, zaman kaybetmemek için Lego aynı eksik parçaları bir kez daha Danimarka'dan gönderdi. E, ve parçalar zamanında yetişti. Onu da şöyle bir zarfla gönderiyorlar. E, buradan tekrar teşekkür ediyorum Lego müşteri hizmetlerine ve Lego Türkiye'ye e, bana Böyle bir e, sorunuma çözüm bulabildikleri için, zamanında çözdükleri için e, parçalar, eksik parçalar geldikten sonra ben inşama devam edebildim ve gövde kısmını tamamladım. Yani o parçaların bana ulaşması, bütün bu olayın çözümlenmesi yaklaşık bir ay falan sürdü. Tabii ben o bir ay boyunca boş durmamak adına dedim ki, madem e, gövde kısmını şu an yapamıyorum, boş durmayayım, ben de kıç kısmını yapayım. Kıç kısmı e, gerçekten de setin en zorlayıcı kısmı oldu benim için. Çünkü e, birincisi çok fazla kıvrımlı kısım var. İkincisi içeriye bir e, pervane mekanizması da inşa ediyoruz. Pervane mekanizmasından kastım şu. Pervanelerin dönebilmesi için ne gerekli? Bir motor gerekli. Lego setinde, bu Lego setinde bu pervaneleri inşa ediyoruz ve e, bunlar gerçekten çalışıyor. Şöyle çalışıyor. E, ucundan çevirdiğinizde bu e, motorların pistonları dönüyor ve bu boylu boyunca birbirine bağlı olduğu için onlar döndükçe geminin arkasındaki e, sancak ve iskele pervaneleri de döner hale geliyor. Bunun yanı sıra kıç kısmında böyle interaktif diyebileceğimiz bir diğer şey de e, bu direğe bağlı olan halatın gerginliğini şuradan ayarlayabiliyoruz. Ben bunu birleştirdiğimde baştan göstereceğim size ama hani bu halat daha böyle bir e, gevşek ya da daha gergin bir şekilde durabiliyor. Aslına bakarsanız e, bu setin de bu ikisi haricinde, yani halat gerginliği ve e, motorlar, pistonlar ve pervanelerin dönüşü haricinde çok da fazla bir oynanabilirliği yok. Ama buna da gerek yok çünkü en başta söylediğim gibi bu yetişkinlere yönelik bir set. Evet, birleştirdiğimiz zaman da bu şekilde oluyor. Şimdi halatın gerginliğini ayarlama olayını göstereyim. Şuraya çevirdiğim zaman şöyle daha gergin oluyor. Öbür tarafa çevirdiğimde daha gevşek hale geliyor. Bu arada bir şeye atladım. Videonun başında topladığım diğer e, Titanic'le alakalı objeleri size gösterdim. E, bir parçam daha var. Bu belki de en kıymetlisi. Şimdi benim çocukluğumdan e, beri süre gelen Titanic merakımı bilen dedem e, ahşap işlerinde de oldukça iyidir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir e, Titanic modeli inşa etmeye başladı.
E, tabii bunu birazcık doksan sekiz yılı filmin etkisi falan da var tabii ama doksan sekiz yılında başladı. iki bin on iki yılında tamamladı, e, ve bana hediye etti. E, aslıyla birebir değil ama Titanic'i andırıyor. E, filika sayısı biraz fazla olmuş. Herhalde herkesi kurtarmak istemiş. E, bu da benim Titanic koleksiyonumun önemli parçalarından. Evet, Lego Titanic seti için söyleyebileceğim zannederim başka bir şey kalmadı. Bir Titanic hayranı olarak oldukça tatmin olduğumu söyleyebilirim. Ee, gördüğünüz gibi çok uzun ve oldukça ağır bir set. Ee, taşımakta birazcık zorlandım açıkçası buraya getirirken. Neyse ki evin içerisinde de koyacak bir yer bulduk. Ee, aynı yani yaparken de eğlenceli, bittikten sonra da güzel bir dekorasyon parçası olarak da düşünebilirsiniz. E, fiyatıyla ilgili yorumları başta yapmıştım. Eğer hala ilgiliyseniz tekrar kontrol etmenizde fayda var. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.